Işıl.
Efendim.
Bir de bir sürprizimiz olacaktı. İstersen onu da duyur videonun sonu için.
Evet. <laughs> Gizli tünelden geçeceğiz. Arka tarafı göstereceğiz.
Evet, arkadaşların onu da görmüş olacaklar değil mi? Hep çok soruyorlardı bunu, gizli tünelin arkasında ne var ne var diye, değil mi Işıl?
Evet, şimdi başlayalım.
Evet, hadi başlayalım bakalım. Aa, alttaki ne? O ne öyle?
Köpiş kaykay sürüyor.
E, köpüş kaykay sürmeyi yoksa öğrendi mi? Sen mi öğrettin?
<laughs> Ben öğrettim.
Ne işi var onun üstünde?
Makyaj şeylerim var. Ablamdan aşırdığım rujlar var.
Baba rujlarımı almış.
<laughs> Peki çok...
Dur ben seni bir döveyim bir ara.
Işıl pembe.
Evet, çok güzel orada. Odamızın ismi de yazıyor değil mi Işıl'cığım?
Evet.
Yukarıda da baksana, o ne öyle? Balon mudur nedir?
Evet, uçan balon.
Burada da makyaj malzemelerini şöyle yakınlaştıralım mı biraz neler varmış diye.
Tamam. Burada da benim minik kuşum var. Şirin. Evet, benim de burada pembe dolabım var.
Evet, aç bakalım dolabında neler varmış. Neler var içinde onun?
Evet, burada minik oyuncaklarım var. Burada da oyuncaklarım var.
Onlar ne?
Ders çalışmak için falan öyle işte. Sonra Allah.
Aynı zamanda o masada çekimler falan da yapıyoruz değil mi Işıl?
Evet. Evet arkadaşlar, bu da benim yatağım. Burada göz bandım var. Ben burada her zaman uyurum. <laughs> Seni çok seviyorum.
Evet.
Kalbim sana ait diye kalpler var. Bir de emojiler var.
Peki bundan sonra sıra neydi acaba?
Sıra tabanımda. <laughs>
<laughs>
Süper atladın.
Saçlarım tüyler.
Ne güzel bağırıyorsun öyle kız.
Saçların elektriklendi.
Ay, saçların elektriklendi Işıl gerçekten.
Ay işte saçlarını.
Evet.
<laughs> Tepkiye bak. <laughs>
Şimdi sıra neye geldi Işıl?
Gizli tünelden geçme.
Evet, hadi geçelim bakalım.
Tamam. Evet, şimdi gizli tünelimden geçiyorum. <laughs>
Evet, arkadaşlarına göster bakalım.
Tamam.
Gezi tünelini, arkasında neler varmış hep soruyorlardı. <laughs> Evet, hadi devam et bakalım.
Tamam, geçiyorum.
Ben de diğer tarafa mı geçsem?
Yine tamam.
Evet arkadaşlar, gizli tünelin çıkışında şimdi Işıl'ı bekliyoruz.
<laughs> Geldim. Işıl'ın Pembe Dünyası. Merhaba arkadaşlar. Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün odamı tekrar ikinci kez tanıtacağım. Niye mi ikinci kez tanıtacağım? Çünkü biliyorsunuz ki o zaman kanalımı yeni açmıştım. Aynı zamanda biraz acemiydim ve şimdi daha iyiyim. Size tanıtacağım, göstereceğim. <laughs> Ve odamda bazı değişiklikler yaptık ve bunları da sizlere göstermiş olacağım. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım başlayalım mı öyleyse? Nereden başlıyoruz Işıl'cığım?
Buradan.
Işıl.
Efendim.
Bir de bir sürprizimiz olacaktı. İstersen onu da duyur videonun sonu için.
Evet. <laughs> Gizli tünelden geçeceğiz. Arka tarafı göstereceğiz.
Evet, arkadaşların onu da görmüş olacaklar değil mi? Hep çok soruyorlardı bunu, gizli tünelin arkasında ne var ne var diye, değil mi Işıl?
Evet, şimdi başlayalım.
Evet, hadi başlayalım bakalım.
Bu benim pembe panom ve burada notlarımı falan yazıyorum. Burada da şurada gördüğünüz bir tane ok var. O okla da hedeflerimi yapıyorum.
Hmm, Nerf oku.
Evet.
Evet, onu aynı zamanda hedef tahtası olarak da kullanıyorsun değil mi? Oyunlarda Sude ile falan oynarken.
Evet.
Doğru. Aa, alttaki ne?
O ne öyle?
Köpiş kaykay sürüyor.
E, köpüş kaykay sürmeyi yoksa öğrendi mi? Sen mi öğrettin?
<laughs> Ben öyle.
Ne işi var onun üstünde? <laughs> Evet, o da mı pembe yoksa?
Hayır.
Hayır, kırmızı.
Evet, hadi devam edelim bakalım. Diğerlerini tanıt.
Makyaj şeylerim var. Ablamdan aşırdığım rujlar var.
Baba rujlarımı almış.
<laughs> Peki çok...
Dur ben seni bir döveyim bir ara.
Ya şimdi ama arkadaşlarım da çok ruj kullanıyorsun falan <laughs> zannedecekler. Onlar öyle gösterince.
Çok kullanmıyorum. Genellikle videolar içinde kullanıyorum.
Makyaj videoları.
Yani makyaj videolarında sadece değil mi? Onun dışında bir kere küçük olduğumuz için pek biz makyaj falan yapmıyoruz değil mi Işıl'cığım?
Burada annem var. Bir de süs o.
Pembe ayna. <laughs>
Evet. Bir de süs olsun diye Işıl pembe.
Evet, çok güzel orada. Odamızın ismi de yazıyor değil mi Işıl'cığım?
Evet.
Yukarıda da baksana, o ne öyle? Balon mudur nedir?
Evet, uçan balon.
Evet, şimdi yan tarafa mı geçsek artık?
Evet.
Burada da makyaj malzemelerini şöyle yakınlaştıralım mı biraz neler varmış diye.
Tamam.
Evet, arkadaşlarım da görsünler. Hadi bakalım şimdi yan tarafa geçelim.
Burada pembe akülü arabam var. Üstünde de bir tane oyuncak var.
Evet.
<laughs>
Ne oyuncağıymış o? Hello Kitty mi?
Evet.
O mu kullanıyor yoksa?
Evet.
Bindiğine göre herhalde. <laughs> Bunlar ne Işıl yukarıdakiler?
Bunlar benim böyle ders çalışmak için panolarım.
Evet, eğitim panoları yani öyle mi?
Evet, eğitim panolarım.
Çeşitli çeşitli. Evet, aşağıda o bağıran ne bakayım?
Burada da benim minik kuşum var. Şirin.
Evet, mavişin yani öyle mi?
Evet, mavişkom. Gel.
Her şeyin de pembe olduğu için onun kafesi de pembe yani öyle mi Işıl?
Bir de biraz böyle geniş bir kafes.
Evet, güzel bir kafes.
Burada da oyuncaklar var. Onu koruyor. <laughs>
<laughs> Evet.
Işıl, şu tavşan küçükken benimdi.
Efendim.
<laughs> Evet.
Emin misin? Hmm.
Ben bunu çok seviyorum.
Hatta ben sanırım ikinci sınıfta falan babam almıştı onu.
Ama senin oyun vakti geçti artık Aslı. O yüzden kardeşin oynamaya devam
<laughs>
Hala canım
edebilir.
Burada da benim oyuncaklarım var şöyle.
çekmiyor değil.
Hmm, değişik oyuncaklar var. O pembe oyuncak kutusunun içerisinde öyle mi? Peki.
Evet, benim de burada pembe dolabım var.
Evet, aç bakalım dolabında neler varmış. Neler var içinde onun?
Böyle slime eşyaları yapmak için kullandığım.
Evet, burada tamamen bir sürü işte değişik değişik slime'lar yaptığımız slime'la ilgili her türlü tutkallar falan işte renkler vesaire, borakslar her şey orada.
Evet, oyuncaklar. Evet, oyuncaklar falan.
Burada da çeşitli oyuncaklarımız var. Bunların zaten büyük bir kısmıyla Işıl oynadı.
Evet.
Öyle değil mi babacığım?
Evet.
Aşağıda ne varmış öyle bakalım. Kenara çekil de görelim.
Balon, balonlar.
Evet, balonlar, toplar.
Sonra bu. Evet, oyuncaklar falan.
Evet, evet değişik değişik boyalar bilmem neler her şey var yani.
Kamera da var.
Evet, kamera da varmış.
Canlı yayın çekmek için.
Evet, canlı yayın kameramız da oradaymış. Daha sonra babişko.
Evet, burada minik oyuncaklarım var.
Evet, minik oyuncaklarımızı o kutunun içerisine koyuyoruz değil mi Işıl'cığım?
Evet babişim. <laughs>
Evet, devam edelim. Onlar ne?
Burada da oyuncaklarım var. Ayıcık, sonra minik ayıcık, kayıp balıklardaki e, balıklar.
Yani Nemo ile Dory mi?
Evet. Burada da köpiş.
Evet. Daha kayıp balık Dory çıkmadan önce de vardı o balıklar ama bizde değil mi?
Evet.
Kayıp balık Nemo zamanından kalma değil mi?
Evet. Burada da köpiş.
Köpiş.
Sonra Gogo, onun küçüğü.
Gogo köpüşü. <laughs> Yunus balığı gördüm arada.
Evet.
Burada <laughs> Ana.
O bebek neydi? Ha, evet evet evet.
Masaya geçelim.
Evet, bu masayı ne yapıyorsun, niçin kullanıyorsun bakalım?
Ders çalışmak için falan öyle işte. Sonra Allah.
Aynı zamanda o masada çekimler falan da yapıyoruz değil mi Işıl?
Evet.
Hı hı.
Slime falan yapıyoruz. İşte burada keçeli kalemlerim, uçlu kalemler, sonra kurşun kalemler.
Hı hı.
İşte burada da küçüklük fotoğraflarım var.
Evet, fotoğraf albümümüz var orada da.
Evet arkadaşlar, bu da benim yatağım. Burada göz bandım var. Ben burada her zaman uyurum. <laughs>
Evet, Işıl'ın yatağı burası.
Evet.
Evet.
Seni çok seviyorum. Kalbim sana ait diye kalpler var. Bir de emojiler var.
Evet, çok güzel değil mi?
Gece uyurken onlara sarılırım.
Evet, şimdi sıra neydi Işıl'cığım?
Sılımcığım da.
Hmm. Odanın ortasında bir salıncak. Tabii bu salıncağı biz istediğimiz zaman sökebiliyoruz değil mi Işıl'cığım?
Evet babişkom.
Her zaman orada tutmuyoruz. Evet. Peki bundan sonra sıra neydi acaba?
Sıra top havuzunda. <laughs>
<laughs>
Süper atladın.
Saçlarım tüyler.
Ne güzel takla attın öyle top havuzuna girerken bakayım.
Işıklı top havuzu. <laughs>
Evet tabii zaman içerisinde bu top havuzunu geliştirdik değil mi babacığım?
Evet.
İlk videomuz top havuzu videosuydu, hatırlıyor musun?
Evet.
Ekstra toplar aldık, ışıklandırdık.
Evet, topların sayısı arttı, ışıklandırma yaptık.
Işıl'cığım kaydıraktan kay istersen.
Tamam. <laughs> Allah.
<laughs> Ne güzel bağırıyorsun öyle kız.
Saçların elektriklendi.
Ay saçların elektriklendi Işıl gerçekten.
Ay Işıl saçlarına. <laughs> Çok güzel oldu.
<laughs> Yaklaştırayım şöyle. <laughs>
Elini şöyle saçların arkasına bir dokun bak.
<laughs>
Evet.
<laughs> Tepkiye bak. <laughs>
Hadi her şeye geçelim.
Evet, orada ne varmış bakalım.
Evet, ben buraya resim falan yapıyorum. Ya da bir keresinde çarpım tablosunu böyle ezberleyebilmek için yazmıştım küçükken. <laughs> Bu da böyle büyük oyuncakları koyduğum yer.
<laughs> Yerdeki ne? Evet, diğer oyuncakları, bazı oyuncakları koyduğumuz başka bir oyuncak sepeti değil mi babişkom?
Evet.
Aa, yukarıda ne vardı?
<laughs> Kamera.
Evet, bir kameramız da burada değil mi babişkom? Bir kere onu da canlı yayında kullanmıştık diğer kamerada olduğu gibi, öyle değil mi babişkom?
Evet. Ama bu pembe kamera değil. <laughs>
Evet. Aa, şimdi sıra neye geldi Işıl?
Gizli tünelden geçme.
Evet, hadi geçelim bakalım.
Tamam. Evet, şimdi gizli tünelinden geçiyorum. <laughs>
Evet, arkadaşlarına göster bakalım.
Tamam.
Gezi tünelini, arkasında neler varmış hep soruyorlardı. <laughs> Evet, hadi devam et bakalım.
Tamam, geçiyorum.
Ben de diğer tarafa mı geçsem?
Tamam.
Evet arkadaşlar, gizli tünelin çıkışında şimdi Işıl'ı bekliyoruz.
<laughs> Geldim.
Evet. Işıl geldi. Gizli tünelden geçti. Şimdi nereye gidiyoruz Işıl'cığım?
Odayı göstereceğim.
Evet, hadi bakalım.
<laughs> Burada benim bilgisayarım var, bir de televizyonum var. Bilgisayar ve televizyonumla ders çalışıyorum. Televizyonda çizgi film izliyorum. Burada ders çalışıyorum, video izliyorum, oyun oynuyorum.
Evet, YouTube'da izliyorsun değil mi orada?
Evet, bazen de tabletimden izliyorum. <laughs>
Evet. Aa, bu arada oyuncakların ne işi var orada?
Bu pengüş bana yardım ediyor hepsi. Bu da Dino, bu da Tweety. <laughs>
Evet, bu arada arkadaşlar o penguenle dinozor ve Tweety, onlar da YouTube izlemeyi çok iyi seviyorlar. O yüzden Işıl'ı hiç yalnız bırakmıyorlar.
Benimle beraber izliyorlar. <laughs>
<laughs> Peki o zaman hadi bakalım, madem gizli tünelinden geçtikten sonraki gizli yerinde arkadaşların gördüğüne göre artık odamızın yeni halini de tanımış oldular. Bir hoşça kal deme zamanı geldi. Öyle değil mi Işıl'cığım?
Tamam. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu da paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay. Hepsi sizlere bay bay diyor. <laughs> Denizin gözleri yok. Anne nerede?
İçinde balıklar var, yengeçler var ya, onlar işte denizin gözleri oluyor aynı zamanda.
Deniz benim şeyimi ciğer sevmem. Bana bayağı değil miydi?
Ne oldu? bin altı yüz ropa oluyor Işıl'ın.
Al üzüntü.
Komik suratlar mı? Elsa da olmuş.
Hey!
Evet, ayı geçiyor size. Ne çıktı içinden?
Ay, bu acıyı şimdi fark ettim baba. Ağzım yanıyor ya. Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Wow, sizleri görebiliyorum. Ay, <laughs> eyvah.
Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Isırdı galiba timsah.
Hoşçakalın. Zaten ya da yanacaksın.
Sağ eliniz yeşil. Ya Rabbim.
Yazışmak istiyorum. Önce bitirmek istiyorum. Bay bay. Bay bay.